Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte miniş aldım bugün. Evet. Evet. Birkaç gündür video çekemedim. Kusura bakmayın <laughs> rahatsızlığım yüzünden. Gıcık falan var. Bugün miniş aldık arkadaşlar ve çok güzel. Adını tam bilmiyorum ama şimdi açacağız. Geliyor. Evet. İşte burada. Ben bunu çok beğendim. Aldım tabii. Gördüğünüz gibi sıçan gibi bir şey. Şu kalem kutu alayım. Şuradan. Hmm. Valla ben e, şu minişi çok iyi kullanırım yani. Videolarımda da işe yarar. İnşallah yarar yani. Çünkü ben bu minişi çok beğendim. Şunun tatlılığına baksanıza. Çok tatlı. Şimdi açalım. Çekil lütfen. Gerbert uygulaması da var. Allah Allah. Kamera kamera silik oldu arkadaşlar. Dur dur geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, aksilik oldu. Neyse açalım. Zaten tanıtacağım. Eh. Ay çok tatlı gibi gözüküyor ya. Eh. Ay. Bir de bunun açması var. Hadi git de aç. Bir dakika dur. Şurada. Heh, açtım. Heh. Orijinal miniş. Allah. Tamam gitti. Bu bugün arkadaşlar kulağımı da deldirdim. Çok ama açıldı. Ya yeter. Birazdan zaten serbest kamera. Çok yavaş koymam lazım. Aa, Allah Allah diye düşüyor. Önemli olan e, kameranın durması arkadaşlar. Kamera durmuyor. Hmm, şunu açayım. Eh. Açtım. Çık küçük şey. Hadi. Çıktı. Çıkıyor.
Eh. Şunu şuradan sökebilirim. Ah. Bütün gücümle açtım. Dur şu kafasındaki şeyi almam gerek. Videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, açıp geldim. Gördüğünüz gibi şu minişe bakın. Merhaba. Bu sıçan arkadaşlar. Sıçana çok benziyor ve çok şirin. Gördüğünüz gibi siyah beyaz bir Beşiktaşlı. Ben de Beşik B J K'liyim. İki, tak iki takımı tutuyorum. Bir B J K Fenerbahçe falan mıydı? Galatasaray mıydı? Öyle bir takım mıydı? Bilmiyorum. Ay çok tatlı. Yerim seni. Doin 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 diye zıplıyor. Eşyası tabii ki de bir şapka. Şapkayı şuradaki deliğe takıyorsunuz. Gerçekten çok çok tatlı. Ben bütün videolarımda bunu kullanırım. Merhaba, ben gösteri yapacağım. <laughs> Ee, şu listeye bir bakalım. Listeye bakmak için şu minişe bir bakın. Çünkü açmam gerek. Bu kamera tutarken. Açılmıyor. Heh, açtım. Hadi Allah, yırtıyordum. Ha, benim minişim. Allah. Şimdi çok büyük bir liste arkadaşlar. Açtım. Evet. Bir dakika. Annem geldi. Çeşit çeşit miniş var. Dur şunu aç. Olmadı. Şimdi benim minişimden bulacağız. Aha da burada. Aha da. Aha nerede? Aha da burada. Aha da burada. Şunu da görmüştüm aslında ama o pahalıydı. Neyse. Arkasına bakalım. Aa, üstüne düştü. Düzgün dur. Şimdik bende hangi olan var? Şu var. Dur, dur. Değil. Tutamıyorum kamerayı. Çok ağır. Yani bunun uçağı var arkadaşlar. Yani şu var. Uçağı neden yok acaba?
Arabası varmış. E, bir tanesi var şu. Başka yok. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Şapkam düştü. Hadi bye. Öpüyoruz sizi. Ha. Ben gidiyorum. Tombul yanaklıyım ben. Şu şapkamı alıp da gideyim. Neyse bay bay diyor. Allah'ım yarabbim ya.